Sonra alem-i gayba yakından bakan ve akıl ve kalpte seyahat eden o yolcu, acaba alem-i gayb ne diyor diye merakla o kapıyı da şöyle bir fikirle çaldı. Yani, madem bu cismani alem-i şehadette bu kadar zinetli ve sanatlı hadsiz masnularıyla kendini tanıttırmak ve bu kadar tatlı ve süslü ve nihayetsiz nimetleriyle kendini sevdirmek ve bu kadar mucizeli ve maharetli hesapsız eserleriyle gizli kemalatını bildirmek, kavilden ve tekellümden daha zahir bir tarzda fiilen isteyen ve hal diliyle bildiren bir zat, perde-i gayb tarafında bulunduğu bilbedahe anlaşılıyor. Elbette ve herhalde fiilen ve halen olduğu gibi, kavlen ve tekellümen dahi konuşur, kendini tanıttırır, sevdirir. Öyleyse alem-i gayb cihetinde onu onun tezahüratından bilmeliyiz dedi. Kalbi içeriye girdi, akıl gözüyle gördü ki, gayet kuvvetli bir tezahüratla vahiylerin hakikati, alem-i gaybın her tarafında her zamanda hükmediyor. Kainatın ve mahlukatın şehadetlerinden çok kuvvetli bir şehadet-i vücut ve tevhid, Allamül Guyub'dan vahiy ve ilham hakikatlarıyla geliyor. Kendini ve vücut ve vahdetini yalnız masnularının şehadetlerine bırakmıyor. Kendisi kendine layık bir kelam-ı ezeliyle konuşuyor. Her yerde ilim ve kudretiyle hazır ve nazırın kelamı dahi hassizdir. Ve kelamının manası onu bildirdiği gibi, tekellümü dahi onu sıfatıyla bildiriyor. Evet, 100.000 peygamberlerin aleyhisselam tevatürleriyle ve ihbaratlarının vahiy-i ilahiye mazhariyet noktasında ittifaklarıyla ve nev-i beşerden ekseriyet-i mutlakanın tasdik gerdesi ve rehberi ve muktedası ve vahyin semereleri ve vahyi meşhud olan kütüb-ü mukaddese ve suhuf-ı semaviyenin delail ve mucizatlarıyla hakikat-ı vahyin tahakkuku ve sübutu bedahet derecesine geldiğini bildi. Ve vahyin hakikati beş hakikat-ı kutsiyeyi ifade ve ifaza ediyor diye anladı. Birincisi, Et-tenezzülâtul ilâhiyyetu ilâ ukulil beşer denilen, beşerin akıllarına ve fehimlerine göre konuşmak bir tenezzülü ilahidir. Evet, bütün ziruh mahlukatını konuşturan ve konuşmalarını bilen, elbette kendisi dahi o konuşmalara konuşmasıyla müdahale etmesi rububiyetin muktezasıdır. İkincisi, kendini tanıttırmak için kainatı bu kadar hadsiz masraflarla baştan başa harikalar içinde yaratan ve binler dillerle kemalatını söylettiren, elbette kendi sözleriyle dahi kendini tanıttıracak.
Üçüncüsü, mevcudatın en müntabı ve en muhtacı ve en nazenini ve en müştakı olan hakiki insanların münacatlarına ve şükürlerine fiilen mukabele ettiği gibi kelamıyla da mukabele etmek halikiyetin şe'nidir. Dördüncüsü, ilimle hayatın zaruri bir lazımı ve ışıklı bir tezahürü olan mükaleme sıfatı, elbette ihatalı bir ilmi ve sermedi bir hayatı taşıyan zatta, ihatalı ve sermedi bir surette bulunur. Beşincisi, en sevimli ve muhabbetli ve endişeli ve noktayı istinada en muhtaç ve sahibini ve malikini bulmaya en müştak, hem fakir ve aciz bulunan mahlukatlarına, aciz ve iştiyakı, fakr ve ihtiyacı ve endişeyi istikbali ve muhabbeti ve perestişi veren bir zat, elbette kendi vücudunu onlara tekellümüyle işar etmek uluhiyetin muktezasıdır. İşte tenezzülü ilahi ve taarruf-ü Rabbani ve mukabele-i Rahmani ve mükaleme-i Sübhani ve iş'ar-ı Samedani hakikatlarını tazammun eden umumi semavi vahiylerin icma ile vacib-ül vücudun vücuduna ve vahdetine delaletleri öyle bir hüccettir ki, gündüzdeki güneşin şuatının güneşe şehadetinden daha kuvvetlidir diye anladı. Sonra ilhamlar cihetine baktı, gördü ki, sadık ilhamlar gerçi bir cihette vahye benzerler ve bir nevi mükaleme-i Rabbaniyedir. Fakat iki fark vardır. Birincisi, ilhamdan çok yüksek olan vahyin ekseri melaike vasıtasıyla ve ilhamın ekseri vasıtasız olmasıdır. Mesela nasıl ki bir padişahın iki suretle konuşması ve emirleri var. Birisi, haşmet-i saltanat ve hakimiyet-i umumiye haysiyetiyle bir yaverini bir valiye gönderir. O hakimiyetin ihtişamını ve emrin ehemmiyetini göstermek için bazen vasıtayla beraber bir içtima yapar. Sonra ferman tebliğ edilir. İkincisi, sultanlık ünvanıyla ve padişahlık umumi ismiyle değil, belki kendi şahsıyla hususi bir münasebeti ve cüzi bir muamelesi bulunan has bir hizmetçisiyle veya bir ami raiyetiyle ve hususi telefonuyla hususi konuşmasıdır. Öyle de Padişah-ı Ezeli'nin umum alemlerin Rabbi ismiyle ve kainat Halık'ı ünvanıyla, vahiy ile ve vahyin hizmetini gören şumullü ilhamlarıyla mükalemesi olduğu gibi, her bir ferdin, her bir zihayatın Rabbi ve Halık'ı olmak haysiyetiyle, hususi bir surette, fakat perdeler arkasında onların kabiliyetine göre bir tarz-ı mükalemesi var.
İkinci fark. Vahiy gölgesizdir, safidir, havassa hastır. İlham ise gölgelidir, renkler karışır, umumidir. Melaike ilhamları ve insan ilhamları ve hayvanat ilhamları gibi çeşit çeşit hem pek çok envalarıyla denizlerin katreleri kadar kelimat Rabbaniye'nin teksirine medar bir zemin teşkil ediyor. لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ Rabbi لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ اَنْ تَنْفَدَ كَلِمَاتُ Rabbi ayetinin bir veçhini tefsir ediyor anladı. Sonra ilhamın mahiyetine ve hikmetine ve şehadetine baktı. Gördü ki, mahiyeti ile hikmeti ve neticesi dört nurdan terekküp ediyor. Birincisi, teveddüd-ü ilahi denilen kendini mahlukatına fiilen sevdirdiği gibi, kavlen ve huzuran ve sohbeten dahi sevdirmek, vedudiyetin ve rahmaniyetin muktezasıdır. İkincisi, ibadının dualarına fiilen cevap verdiği gibi, kavlen dahi perdeler arkasında icabet etmesi, rahimiyetin şe'nidir. Üçüncüsü, ağır beliyelere ve şiddetli hallere düşen mahlukatlarının istimdatlarına ve feryatlarına ve tazarruatlarına fiilen imdad ettiği gibi, bir nevi konuşması hükmünde olan ilhami kaviller ile de imdada yetişmesi, rububiyetin lazımıdır. Dördüncüsü, çok aciz ve çok zayıf ve çok fakir ve çok ihtiyaçlı ve kendi malikini ve hamisini ve müdebbirini ve hafızını bulmaya pek çok muhtaç ve müştak olan zişur masnularına, vücudunu ve huzurunu ve himayetini fiilen ihsas ettiği gibi, bir nevi mükaleme-i Rabbaniye hükmünde sayılan bir kısım sadık ilhamlar perdesinde ve mahsus ve bir mahluka bakan has ve bir vecihte onun kabiliyetine göre onun kalp telefonuyla kavlen dahi kendi huzurunu ve vücudunu ihsas etmesi, şefkat-i uluhiyetin ve rahmet-i rububiyetin zaruri ve vacip bir muktezasıdır diye anladı. Sonra ilhamın şehadetine baktı, gördü. Nasıl ki güneşin faraza şuuru ve hayatı olsaydı ve o halde ziyasındaki yedi rengi yedi sıfatı olsaydı, o cihette ışığında bulunan şuaları ve cilveleriyle bir tarz konuşması bulunacaktı. Ve bu vaziyette misalinin ve aksinin şeffaf şeylerde bulunması ve her ayne ve her parlak şeyler ve cam parçaları ve kabarcıklar ve katreler, hatta şeffaf zerreler ile her birinin kabiliyetine göre konuşması ve onların hacatına cevap vermesi ve bütün onlar güneşin vücuduna şehadet etmesi ve hiçbir iş bir işe mani olmaması ve bir konuşması diğer konuşmaya müzahamet etmemesi bil müşahede görüleceği gibi, aynen öyle de ezel ve ebedin Zülcelal Sultanı Ve bütün mevcudatın Zülcemal Halık-ı Zişanı olan Şems-i Sermedi'nin mükalemesi dahi onun ilmi ve kudreti gibi külli ve muhit olarak her şeyin kabiliyetine göre tecelli etmesi, hiçbir sual bir suale, bir iş bir işe, bir hitap bir hitaba mani olmaması ve karıştırmaması bilbedahe anlaşılıyor. Ve bütün o cilveler, o konuşmalar, o ilhamlar birer birer ve beraber bil ittifak o şems-i ezeliğinin huzuruna ve vücubu vücuduna ve vahdetine ve ehadiyetine delalet ve şehadet ettiklerini aynel yakîne yakın bir ilmel yakinle bildi. İşte bu meraklı misafirin alem-i gaybtan aldığı ders-i marifetine kısa bir işaret olarak birinci makamın 14. ve 15. mertebelerinde La ilahe illallahul vacibül vücudil vahidul ahadul lezî delle ala vücubu vücudi fi vahdeti icma'u cemil vahyatil hakkatil mütedammineti littenezulatil ilahiyye ve lil mükalemat subhaniyye ve lit taarrufatir rabbaniyeti ve lil mukabelatir rahmaniyye inde münacati ibadihi ve lil işarat samedaniyye li vücudihi li mahlukatihi ve keza delle ala vücubu vücudihi fi vahdeti ittifakul ilhamat sadıkatil mutadammine litteveddudatil ilahiyeti ve lil icabatir rahmaniyye li da'avati mahlukatihi ve lil imdadatir rabbaniyeti li istigâthati ibadihi ve lil ihsasati subhaniyeti li vücudihi li masnuatihi denilmiştir.